Merhabalar, bu videomuzda C# Form üzerinden plaka il sorgulaması yapan bir form uygulaması yapacağız. Programımıza geçiş yapalım. Ben tasarımını daha önceden yaptım. Bir tane combo box kullandım. 2 adet buton ve bir adet de list box kullandım. Öncelikle formuma text bölümünden plaka il sorgulama olarak bir isim verdim. Combo box'ımın da text bölümünü plaka seç olarak adlandırdım. Ve iki butonumu da adlandırdıktan sonra kodlama bölümüne geçiş yapacağız. Şunu belirteyim. Bu video iki bölümden oluşacaktır. Birinci bölümü kod bölümü, ikinci bölümü de programın çalıştırılma bölümü olacaktır. Kod bölümünün içerisine geçiş yapalım. Öncelikle anti-aliasing command yazarak başlıyorum. Parantez açıp kapattım. Noktalı virgülüne geçtim aşağıya. Daha sonra bir tane for döngüsü oluşturacağım. For int i eşittir 1 olarak başlatıyorum. I küçük eşit olduğu sürece 81'den i'yi birer arttırarak döngüyü döndürmesini istiyorum. Süslü parantezlerimi açtım. Ve combo box 1 combo box 1 nokta items diyorum ve add diyerek i'yi combo box'ın içerisine atamış oluyorum. Bu 81 kere tekrar edecek ve 81 sayısına kadar 81 de dahil olmak üzere combo box'ın içerisine eklemeyi gerçekleştirecek. Ve şimdi de temizle butonumuzu yapalım. Temizle butonumuzda çalışma mantığı şu şekilde olacak. List box'ın içerisinde bulunan yazıları temizleyecek. Şimdi buraya da geçiş yapalım. Listbox 1 diyorum ve items diyorum. Bu içerisindeki yazıları temsil ediyor. Nokta clear diyorum. Ve noktalı virgülümü koyarak devam ediyorum. Daha sonra sorgula butonumun içerisine geliyorum.
Burada string tipinde bir liste oluşturacağım. Ve bu listenin ismine de il olarak vereceğim. Bunun içerisine de 81 tane ilin adını yazacağım. Yazmaya başlayalım. String liste olduğunu belirtmek için köşeli parantezimi kullandım. İl diyorum ve eşittir new string diyorum. Köşeli parantezlerimi tekrardan koydum ve süslü parantezlerimi açtım. Burada illerin adını teker teker çift tırnak kullanarak yazacağız. Bunu ben daha önceden video uzamasın diye yazmıştım. Onu hemen dokümanımın içerisinden alayım. Ve buraya gelip yapıştırıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken her kelimeyi çift tırnak içerisine yazıp o kelimeden sonra da birer tane virgül koymanız gerekli. Daha sonra alt satırıma geçtim. Ve burada bir int i değişkeni oluşturacağım. Int i eşittir convert komutuyla to int 16'ya çeviriyorum. Combo box'ın içerisinde seçilmiş olan sayıyı convert.toInt16 diyerek int tipine çeviriyorum. Bunu da i değişkenin içerisine atıyorum. Combo box 1.text dedim. Ve noktalı virgülümü koyarak alt satırıma geçtim. Daha sonra listbox 1 nokta instem diyorum. Nokta add diyerek listbox'ın içerisindeki yazıya ekleme yapıyorum. İ değişkenimi buraya yazdırıyorum. Artı işareti kullanarak ekledim ve burada bir adet boşluk bıraktım yazılar fazla karışık olmasın diye. Tekrardan artı koyup il listemi çağırıyorum. Köşeli parantez i eksi 1 diyorum ve artı yaparak devam ediyorum. Devamında çift tırnak koyarak kullanıcıya bir mesaj vermek istiyorum. İlinin plaka numarasıdır diye bir mesaj vermek istiyorum.
Böyle bir mesaj yazdırdıktan sonra noktalı virgülümü koydum. Ve bu şekilde kodlama kısmını tamamlamış oldum. Böylece buraya kadar devam ediyor ve yukarıda da yazmış olduğumuz kodları görebiliyorsunuz. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ben Can Yalçın, burası Kod Ötesi.